Hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu hafta da Mango'nun yeni sezonunu çekeceğim size. Ee, hepinize şimdiden iyi seyirler. Bir tane de şöyle şıkır şıkır yakasında kendinden şöyle bir broşu olan bir kazayağı desenli tweed bir parça giydim. Bu arada bu small denedim diye biliyorum. O yüzden biraz kastı ama etiketine bakıp tam söyleyeceğim. Ee, biraz böyle vatkası falan da var. Bir hoşuma gitti. Aslında siyah deri pantolon veya eteklerle çok güzel olur. Onu öyle bir paylaşayım dedim ama jeanle de güzel oldu bence. Hoş. Evet, small denemişim. iki sekiz yüz kodu da bu. Bir tane de rengi yine çok güzel bir kırmızı kaban buldum. Bunu hemen deneyeyim dedim. Biraz böyle üstü tüylü böyle. Biraz da böyle hani daha turuncuya dönük bir kırmızı ama mesela X S olmasına rağmen e, omuz genişliği falan çok ideal. Bence bunu da tam bedeninize alabilirsiniz. Kolu vesaire gayet güzel. Biraz kalıplı bir parça. Beğendim o yüzden. Dediğim gibi ben bunu da X S denedim. beş bin yedi yüz lira fiyatı var. Kodu bu. İtalyan yünüymüş. Şöyle yakından daha detaylı göstereyim. Bir de şuradaki western çizmeleri çok çok beğendim. Hemen onlara geçtim. <laughs> Topuk boyu ve fazla dikişli olmaması benim için çok ideal. Bence eteklerle ve hani jeanlerle çok rahat giyebileceğiniz güzel bir çizme. Bu boyutu da bayağı iyi. Bunun fiyatı üç bin beş yüz. Kodu da bu. Bir de böyle biraz daha eskitme vintage yüzeyli, içi böyle kalınca tok bir e, peluşlu kısa bomber montlar gelmiş. E, fiyatı üç üç yüz, kodu da bu. Vintage görünümlü montlarda bunu çok beğendim. Rengi çok güzel bir yeşili var açıkçası. Hakisi bayağı soluk ama bence tarzı çok güzel. X S ama oversize bir kalıp aslında bu. Gayet beğendiğim bir tarz oldu. Böyle düz olması, kol detayları falan bayağı şık. E, fiyatı iki dört yüz, kodunu da şöyle bıraktım. Evet, hazırsanız ben başlıyorum kombinlere. İlk olarak şöyle biraz klasik bir kombin yaptım. Yelekleri çok seviyorum biliyorsunuz. Bu güllü yeleği de bayağı beğendim. Biraz arkadan kıstırıyorum çünkü maalesef medium bedeni kalmış. O yüzden onu denedim. Altına şöyle suni deri bir bermuda şort giydim. Ben seviyorum açıkçası böyle çizmelerle giymeyi. Hem etek gibi duruyor hem de böyle bir pantolon gibi. Şöyle çizmelerle tamamlayabilirsiniz bence. Öyle. <laughs> Bermuda'nın fiyatı bin dört yüz. Kodu da bu. Böyle yelekli halini bermudayla sevmediyseniz altına çok güzel bir kumaş pantolon buldum. Yüksek belli, kumaşını falan çok çok sevdim. Yandan böyle cepli. Böyle klasik bir e, kombin de yapabilirsiniz kumaş bir pantolona. Bence böyle de gayet şık ve güzel oluyor. Bu arada sırtı şöyle yeleğin boyundan bağlı. Onu da öyle göstereyim ama kumaşını çok çok sevdim. Bu otuz altı beden bu arada. Şöyle bir kemer detayı var. E, yeleğin fiyatı bin dört yüz lira. Kodu da şu. E, kumaş pantolon bin üç yüz. Kodu da bu. Poplin gömlek de bin dört yüz. Kodu da bu. Yine size biraz daha ofis ortamına uygun klasik bir kombin yaptım. Şöyle çok tatlı antrese tüylü bir kazak buldum. Bunu çok çok beğendim. Bir de altında aslında çek desenli şöyle yün bir e, kalem etek gibi ama daha diz üstünde biten bir parça buldum. Eteği aşırı beğendim. Kendinden böyle ince kibar bir kemeri de var. Desenini şöyle yakından göstereyim. Bunun hatta blazer'ı da var. Böyle çizmelerle falan bayağı güzel oluyor. Zaten şu poplin gömlekte falan da zaten klasik ve şık bir görüntü olur. Öyle de değerlendirebilirsiniz. Böyle. Kazağın fiyatı da bin üç yüz. Kodunu da şöyle bıraktım. Eteğin fiyatı da bin dört yüz. Kodu da bu. Şöyle giydiğim çizmeleri de göstereyim. Oldukça kalın topuklu ve yuvarlak burun. E, bunu da tam numara aldım. Gayet rahat bir parça. Böyle göstereyim bunu da. Evet. <laughs> Şöyle çok güzel cayır cayır metalik bir etek buldum ve üzerindeki kadife blazer'a bayıldım. Simsiyah ve çok güzel bir blazer ve yumuşacık, çok hoşuma gitti. Bunu small denedim diye biliyorum. Evet, small denemişim. İçine de şöyle çok basic ama şık olan güzel böyle hani mayo kumaşı gibi olanlardan şöyle bir tişörtle tamamladım. Bence bu etek çok güzel. Hatta üzerine normal daha basic bir kazakla falan da kombinlenebilir. Ya da böyle şık bir hale getirilebilir. Tabii siz şu anda <laughs> benim ayakkabılarımı dikkate almıyorsunuz. Böyle bir paylaşayım dedim. Etek X S bu arada. Tişörtün fiyatı beş yüz elli. Kodu bu. E, kadife blazer'ın fiyatı da iki üç yüz. Kodu da bu. E, eteğin fiyatı bin sekiz yüz. Kodu da bu. Şimdi bir tane de şöyle bir kombin yaptım. Bu kazağı çok sevdim. Hem çok yumuşak hem de böyle tüylü tüylü oluşu çok çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel. Ama kısa geldi. Ben daha uzun eteği kapatır zannediyordum ama Böyle de bir hoşuma gitti. Jeanlerle de kullanılabilir. Small beden bu arada. Altına da şöyle bir yılan derisi etek buldum. Bunu daha çan gibi düşünmüştüm ben ama dar bir kesimmiş. Bu small beden. Ee, şöyle büyükçe bir kemeri var. Bence kemer biraz kaba ama siyah bir kemerle de tamamlayabilirsiniz. Gerçi aynı desende olduğu için çok da göz yormuyor ama bir göstereyim. Biraz da parlak bir derisi ama şeyini beğendim. Genelde böyle animal printlerde böyle leopar vesaire çok güzel olmuyor ama bunu yılan derisi bayağı güzel. Bir tane de şöyle bir kombin paylaşmış olayım. Eteğin fiyatı bin T L. Kodunu da şöyle bırakıyorum. Bu arada kaza X S denemişim. Fiyatı bin dört yüz, kodu da bu. Şimdi çok güzel bir poplin gömlek buldum. Şöyle çizgili. Çok enteresan bir modeli var. Ben böyle envelop yaptım. Bence böyle kullanılıyor diye düşünüyorum ama bir açıp göstereceğim. Önden de bağlanılabilir. Çünkü iki tane bağcığı var. Şöyle arkası falan geliyor. Bence ben doğru yaptım. <laughs> Kolları da böyle biraz daha bol. Ee, ben tarzını çok beğendim ve kalın bir gömlek olduğu için bence kışa çok uygun bir gömlek. Şimdi açıp bir göstereceğim size. Bence hak vereceksiniz. Altına da çok güzel bir antresit jean bulduğumu zannettim ama bana o kadar yakışmadı ki önce bunu bir göstereyim. Balon jean diye geçiyormuş. Gerçekten kötü ama rengi çok güzel bir antresit. Bunu beğenmedim kalıp olarak ama bir gömleği dediğim gibi detaylı göstereceğim şimdi size. Şöyle. Önde iki tane çünkü ipi var ve düğme sadece üç tane. Yani bir de şuradakini sayarsak dört tane. Şöyle. Dediğim gibi belki önden de bağlanılabilir. Hani böyle bir düğüm atılabilir. Farklı bir tarzı var. Biraz böyle kesimi de oval geliyor falan. Değişik bir çaba sarf edilmiş bu gömleği. Ama hoşuma gitti. Ee, gömleğin fiyatı bin dört yüz. Kodunu da şöyle bıraktım. Jean balon jean olarak geçiyor. bin dört yüz lira. Kodu da bu. Metalik denimler, metalik kazaklar çok trend biliyorsunuz. Ben de böyle bir parçayı, böyle bir kazağı e, antresit bir jean'e çok yakışacağını düşündüm ama jean'in gerçekten bende duruşu o kadar kötü olduğu için kazağı da söndürdü. Ama kazak kendi başına bence <laughs> daha güzel. Bunu böyle bir değerlendirebilirsiniz diye bunu bir göstermek istedim. Altına bence bunun deri bir parçayla falan da çok güzel kombinleyebilirsiniz. Öyle bir fikir olsun size. Triko kazağın fiyatı da bin altı yüz liraymış. Kodunu da şöyle bıraktım.
Tabii ki dediğim gibi deri pantolonlarla çok daha güzel oldu. Hemen altına bir tane deri pantolon buldum. Onu giydim. Mango'nun kalıpları biraz daha büyük. O yüzden jean'de de zaten gördüğünüz kocaman oldu. Bunda da o yüzden otuz iki aldım. Normalde benim bedenim otuz dört aslında. Ama tam oldu. Bunu bayağı sevdim. Arkada bir cepli. Beli de yüksek. Yani orta bel. Çok e, düşük değil. Böyle bir göstereyim. Bayağı sevdim bunu. Güzel. Hani bir jean kalıbında bir deri pantolonu seviyorum. Hatta alsam hemen giyebilirmişim. Tadilat bile gerekmiyor. Deri pantolonun fiyatı da bin iki yüz. Kodu da bu. Size çok tatlı bir hırka göstereceğim. Bayağı bambır görünümlü. Şöyle cepli falan, oldukça kalın bir triko aslında. Bunu small denedim. Biraz kalıplıymış. Bunu da hani mesela daha küçük dursun derseniz X S'i de alabilirsiniz ya da tam beden. Dokuması falan çok çok güzel. Çıt çıtlı. Rengi de bence çok güzel. Beğendim bunu. <laughs> E, fiyatı bin sekiz yüz. Kodu da bu. Düşük omuzlu kazaklar yeniden trend oldu. Eğer seviyorsanız bu sezon bayağı giymenin tam zamanı trendi. Burada da böyle çok yumuşak bir kazak buldum. Hemen bir fiyatını söyleyeceğim. bin dört yüz, kodu da bu. Şimdi bir tane de hırka göstereceğim size. Aslında o kadar kalın ve sık dokumalı ki sanki böyle bir tweed ceket gibi gözüküyor. Buradan bir kopçalı falan. Bunu small denedim. Bayağı güzel bence. Şık bir parça bu. Hırkanın fiyatı da bin dört yüz. Kodu da bu. Şimdi bir tane uzun bir kazak aldım zannediyordum ama bildiğiniz elbise almışım. Altına çünkü bir deri etek giydim ama asla <laughs> gözükmüyor. Neyse onu ayrıca gösteririm. Bunu bence tek parça olarak böyle dizüstü çizmelerle falan da kullanabilirsiniz. Uzun bir çizmeyle. O zaman bir beden daha büyük alabilirsiniz. Bu X S'ti galiba. Ee, ben biraz oversize görünce bedenimi alayım ki dedim etek de gözüksün ama yine de gözükmedi. Dediğim gibi dizüstü çizmelerle falan kullanabilirsiniz bunu. Arasında şöyle ışıltılı bir geçişleri var. O yüzden hoşuma gitti. Ve yumuşaklığı da çok çok güzel aslında. Güzel bir kazak bence. Tarzı bayağı hoş. E, altındaki <laughs> eteği bir göstereceğim. E, altında şöyle suni deri bir etek giydim. Bir tarafı pileli. Şöyle. Diğer tarafı düz. Bunu mesela e, small aldım diye biliyorum. Biraz bol geldi. Bunu da tam beden alabilirsiniz. Dediğim gibi Mango'nun biraz kalıpları büyük. O yüzden bir tık bol geldi bana. Şöyle. <laughs> Triko elbise bin sekiz yüz, kodu da bu. Deri eteğin fiyatı bin lira, kodunu da şöyle bıraktım. Şimdi size bir vanilya girl kombini yaptım. Çok güzel bir pantolon buldum. Keşke biraz topuklu bir ayakkabı içeri sokabilsem kabine daha güzel bir görüntü olacaktı. Önce şu üstündekileri bir göstereyim. Şöyle bir süveter buldum. Yakaları böyle denizci yaka gibi geniş. Önden fermuarlı. Aslında şöyle hiçbir bağlantısı olmayan, sadece kafanızdan geçirdiğiniz bir parça. E tatlı duruyor bence. Yumuşacık da şeyini falan sevdim ama ne kadar kullanışlı olur onu bilemem. İçimde çok nostaljik bir gömlek var, onu göstereceğim ama şöyle bir kombini önce göstereyim istedim. E, süveter bin lira. Kodu da şu. Şimdi geldik iç güzelliğimize. <laughs> İçinde dediğim gibi çok nostaljik bir gömlek buldum. Böyle purpurlu falan, böyle dönem filmleri gibi. Yüksek belli aslında şu pantolonu beğendim. Bu arada gömlek gözüktüğüne göre biraz ince demek ki. Şöyle yanlarında yırtmaç var. Aslında dediğim gibi bir topuklu parçayla giyebilseydim daha güzel bir görüntü olacaktı. Ama genel olarak pantolonu sevdim. Çok yüksek bel oluşu falan güzel. Bunu otuz dört beden giydim. Böyle de bir paça detaylarında yırtmaçları falan var. Dediğim gibi böyle topuklularla çok şık olacak bir pantolon. <laughs> Üzerine şu uzun blazer'ı da alayım istedim. Bence böyle çok güzel ama içindekini daha sade bir parça tercih edebilirsiniz. Bir kazak olabilir, ince bir kazak. Yine bu tonlarda da olabilir. Daha kahve tonlarında da olabilir ama daha açık renk tutmaya çalışın. Şöyle bence pantolonun üzerinde güzel oluyor. Gömleğin fiyatı daha bin dört yüz, kodu bu. E, pantolonun fiyatı bin dört yüz, kodunu da şöyle bıraktım. Her zaman çok kurtarıcı olan, gerçekten temiz ve şık gözükebileceğiniz kombinlerden bir tanesi. Böyle açık tonlarda pantolonla şöyle çizgili bir kazak. Bu kazağı da bayağı beğendim bayağı. Buralarında böyle gold düğmeleri oluşu falan. Koyu lacivert çizgili. Böyle bir açık renkli pantolonun üzerine bu jean olabilir, kumaş pantolon olabilir. Bu tarz böyle basicleri tercih ederseniz her zaman kurtarıcı ve güzel bir görünüm oluyor. E, kazağın fiyatı bin T L. Kodu da şu. Bir de şöyle spor şık kombinleri zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Bu tarz böyle çek desenli bir parçanın altında da deri pantolonları çok yakıştırıyorum. İçine böyle basic tişörtle falan da kullanabilirsiniz. Daha koyu kremler olabilir, kahverengiler falan olabilir. O tarz bir parçayla da şöyle spor şık bir kombin yapabilirsiniz.
Ee, blazer'ın fiyatı iki dört yüz. Kodunu da şöyle bıraktım. Bir tane de şöyle çok beğendiğim bir kazak göstereceğim ama aşırı crop ve çocuk kazağı gibi oldu. O yüzden sevmedim bunu. Biraz böyle kayık yaka gibi. Ortasında da böyle çiçek deseni var. Aslında elde daha hoşuma gitmişti ama böyle giyince pek sevmedim. Çok böyle dediğim gibi çocuk kazağı gibi falan oldu. Kazağın fiyatı bin üç yüz. Kodu da bu. Şöyle rengine bayıldığım trench coat modelinde bir kaban gelmiş. yüzde yetmiş biri de yün olduğu için sevdim. Ama astarsız bir model. Belden kemerli, arkadan yırtmaçlı. Rengi gerçekten çok güzel ve yumuşacık. Dediğim gibi astarsız bir ürün. Bunu tam, bunu X S giydim tam kalıbı anlayalım diye. Ama bunu da bir beden büyük almak gerekiyor. Çünkü içimde şöyle bir merserize var. O biraz kastı kollarını. Mango'nun fiyatları biraz artmış. altı bin üç yüz lira fiyatı. Kodu da bu. Rengini çok beğendiğim bir suni deri mont buldum. Onu sizinle paylaşayım dedim. Yakasının böyle büyük oluşunu falan çok çok sevdim. Gayet güzel duruyor. Bu small beden bu arada. Biraz kolları uzun geldi ama bence boydan gayet güzel. Daha crop istiyorsanız bir beden daha küçük alabilirsiniz. Ee, bunun fiyatı da iki altı yüz. Kodunu da şöyle bıraktım. İçinin kürkünü de şöyle detaylı çekeyim. Bayağı yumuşak ve güzel ve tok kalın bir parça. Ay ben bu blazer'ı çok beğendim. Biraz böyle sportif havası çok güzel, böyle şal yaka. Ee, biraz da böyle kısa, bu X S bedeni bence böyle jeanlerle falan çok tatlı duruyor. Ben aşırı beğendim bunu. Dediğim gibi X S denedim bunu. Batkısı yok ama kumaşı kalın bir kumaş. O yüzden daha tok duruyor. Astarlı falan. Çok şeker bir parça bence. Şöyle. E, fiyatı iki dört yüz. Kodu da bu. Rengi biraz böyle haki gibi. Ay şöyle bir yelek göstereceğim. Normalde ben pek yelekleri sevmem ama bunu bir sevdim. İçi böyle napa. Ee, üzeri de peluş. Gerçek napa mı bilmiyorum ama hoşuma gitti. Gerçi çift taraflı kullanılmaması biraz üzücü oluyor. Şöyle yandan ceple hemen bir de ona uyduracak şöyle bir süet. Ee, az önce gösterdiğimin küçüğünü seçtim. Çanta olarak da hemen onunla tamamladım. İçinin rengi de şöyle, bu small beden. E, yeleğin fiyatı da iki dört yüz, kodu da bu. E, çantanın fiyatı bin sekiz yüz T L, kodu bu. Şöyle zümrüt yeşili bir peluş kaban buldum. İçi aslında deri, böyle suni deri ama çift yüzeyli kullanılmıyor. Düğmeleri de deri. Bu X S beden bu arada. Şöyle paylaşmış olayım. Yanında da şöyle cepleri var. E, mont fiyatı da üç bin beş yüz, kodu da bu. Bir de şöyle suni deri bir palto gelmiş. Kolları falan böyle peluş, yakası peluş. Rengi bayağı böyle bir güzel bir haki tonu. Böyle kokoş parçaları seviyorsanız dört bin liraya Mango'dan alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle kısa içi kürklü bomber şeklinde böyle montlar gelmiş. Yelekler gelmiş pardon. Fiyatı iki dört yüz.
Kodunu da şöyle paylaşayım. İçinin peluşu falan bayağı güzel aslında. Çok tok bir parça. Denemiş olduğum yeşil montun bir de böyle bej rengi de var. Bence bu çok daha güzel. <laughs> Bunu sonradan gördüm ama aynı ürünü iki iki denemeyeyim dedim. Bayağı tatlı bu rengi bence. Bir de metalik olarak şöyle bir rengi daha gelmiş. Daha bakır tonlu ve V yakalı. Onu da bir hemen paylaşacağım. Ee, bunun fiyatı bin altı yüz T L. Kodu da bu. Şurada da güzel saten etekler buldum. Hem grisi var hem de siyahı var. Ha, bence böyle oversize kazakların altında falan da çok güzel duruyor bunlar. Şöyle bir göstermiş olayım. Eğer saten etek arıyorsanız Mango'ya bakabilirsiniz. Fiyatı bin iki yüz, kodu da bu. Kısa böyle tweed ceketler de var. Onları da bir hemen göstermiş olayım. Şöyle çıt çıtlı falan bakalım ne kadarmış fiyatı. Fiyatı iki dört yüz, kodu da bu. Ay çok tatlış bir çanta buldum. Ama asla benlik değil tabii de. Yine de bir hoşuma gitti. dokuz yüz lira fiyatı, kodu da bu. Çizgili kazaklarda bir de böyle yarım boğazlılar gelmiş. Çok kalın değil ama bayağı sıcak tutacak güzel bir kazağa benziyor. Hem yeşili hem de siyahlısı var. Fiyatı bin lira. Kodu da bu. Bu da çok vintage böyle kadife bir blazer gelmiş. Onu da hemen paylaşayım. Bir de pantolonu da var. iki dört yüz fiyatı e, blazer'ın. Kodu bu. Bir de hemen onun bir pantolonunu da göstereyim. Eğer kadife pantolon <laughs> seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Bakalım ne kadarmış bunun fiyatı. Bunun da fiyatı bin dört yüz, kodu bu. Daha çok böyle basic kazak görmek isteyenler için bir de şunları paylaşayım. Saç örgülü ve böyle fermuarlı. Bunun fiyatı ne kadar? Bunun fiyatı bin lira. Kodu da bu. Bir de şurada yanında yakalı böyle değişik bir triko var. Onu da hemen göstereyim. Bebe yakalı ve inci düğmeli şöyle yumuşacık bir kazak. Bakalım ne kadar fiyatı? bin dört yüz lira. Kodu da bu. Denediğim çizgili kazağın bir de böyle hakisi de var. Daha kahverengimsi. Bir de böyle çizgili balıkçı isterseniz bir de bu var. Bunun hemen bir kodunu vereyim size. Bunun da fiyatı bin lira. Kodu da bu. Bu düz renk sportif kazakları, basicleri çok çok sevdim. Bunun bir de böyle güzel bir kahvesi var. Bu da bin lira fiyatı. Kodunu şöyle bırakıyorum. Bence çok güzel. Bir de şöyle bir mont gelmiş ama bunda galiba hep büyük bedenleri kalmış. İki tane. X large bu. üç bin beş yüz lira kodu bu. Dışarıdan görüntüsü falan bayağı oversize gözüküyor. Bakayım bu kaç beden? Bu da büyük diye biliyordum ama evet bu da large üç bin beş yüz. O yüzden denemeyeceğim ama şöyle bir göstereyim istedim. Bayağı da güzel gözüküyor.
Mango'nun bu torba çantasını çok seviyorum açıkçası. Süet olduğu için alamıyorum çünkü çok çabuk kirleniyor. Ama çok da beğendiğim bir model. Böyle isterseniz ağzını büzdürebiliyorsunuz. Biraz böyle Chanel çantalar gibi oluyor. İçi de çok hacimli, bayağı güzel. Fiyatı iki iki yüz. Kodu da şu. Benimki gibi böyle çizgili gömlekleri seviyorsanız bir de Mango'dan göstereyim size. Benimki Zara biliyorsunuz. Burada fiyatı dokuz yüz lira, kodu bu. Ama çok güzel, incecik ve yumuşacık. Denemiş olduğum yılan derisi eteğin bir de böyle pantolonu da var. Böyle pantolon sevenler için bunu da paylaşmış oluvereyim size hemen. Fiyatı bin dört yüz, kodu da bu. Bu arada mağazada bazı ürünlerde indirime girmiş. Mesela şu ince çok tatlı bir pantolon buldum. Rengi de çok güzel. Şu anda fiyatı yedi yüz T L. Şöyle bir kodunu bırakacağım. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle binici çizmeleri gelmiş. Bunu sevdim. Bir dakika, şunu da tam tokası gözükmedi. Şöyle göstereceğim size. Bayağı beğendim bunu. Düz taban böyle gayet güzel. Dediğim gibi tam bir binici çizmesi. dört bin beş yüz lira. Kodu da bu. Şu zincir detaylı loaferları beğendim. Bir de bunun bordo rengi de var. Şöyle hafif de bayağı, onu bir göstermiş olayım. Fiyatı bin altı yüz. Kodu da bu. Bir de şöyle biker e, botlar gelmiş. Çok beğenmedim tipini. Ama yine de paylaşacağım. Bir saniye hemen göstereyim. Fiyatı dört bin lira. Kodu da bu. Gerçek deri sanıyorum. Evet, deriymiş. Hemen acilen bereme bakın. Bu Rusların neydi bu kafalarındaki ya? Unuttum şu anda, adı gelmedi aklıma da. Onlardan buldum. Tek standart bir beden maalesef. Çok yumuşacık ve çok hafif bir şapka. Böyle tüylü şeyleri seviyorsanız buna da bakabilirsiniz. Ee, beden olarak tek maalesef yedi yüz lira. Kodu da bu. Küpelerini çok seviyorum Mango'nun. Şunu çok beğendim bir de. Bayağı küçük ama çok sempatik. Fiyatı üç yüz elli T L. Şöyle göstermiş olayım. Mesela şu üçlülerden de var burada. üç yüz elli. Bir de şöyle taşlı sevenler için göstereyim. Bayağı büyükçe bir taşı var. Şıkır şıkır. O da dört yüz elli T L. Şu küpeler de çok tatlıymış. Böyle incili. Hafif de. Bakalım ne kadar fiyatı. Oo, yedi yüz lira. Ama tatlı. Evet, Mango turunun sonuna gelmiş olduk. Ben açıkçası beğendim bu sezonu. Hatta geçtiğimiz sezonlara oranla daha kaliteli buldum. Ama fiyatlar tabii ki ona oranla da biraz daha yükselmiş. Hatta diğer markalara göre çok daha pahalı buldum burayı. Ama bu sezon daha ürün çeşitliliği güzel. Hatta e, Dediğim gibi kalite daha da artmış. Böyle benim yorumlarım bu şekilde ve çektiğim mağazalarda genelde Cevahir'deki Mango ve Zorlu'daki Mango. Ee, onları da öyle belirteyim alışveriş yapacaklar için. Umarım keyifle seyrettiğiniz bir video olmuştur. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.